Halk arasında harnup pekmezi olarak da bilinen keçiboynuzu pekmezi, Akdeniz ikliminde yetişen, besin değeri oldukça yüksek olan bir besindir. Özellikle tüketilmesi önerilen sütten 3 kat daha fazla kalsiyum içerir. İçinde K, B12 ve E vitaminlerinin yanında kalsiyum, çinko, potasyum ve fosfor gibi vücut için gerekli mineralleri de barındırır. Antioksidan özelliği de bulunan keçiboynuzu pekmezinin yararlarını sizler için listeledik. Cilt ve saç sağlığı için faydalıdır. İçinde bulunan E vitamini sayesinde kırışık oluşumunu ve diğer cilt problemlerini engeller. Aynı zamanda barındırdığı diğer bileşenler ile saç ve saç derisi sağlığını da korur. Kemikleri güçlendirir. Kemikler için önemli olan kalsiyumu bolca bulunduran keçiboynuzu kemiklerin güçlenmesini sağlar ve kemik erimesi riskini azaltır. Kabızlığı önler. Bağırsak hareketlerini destekleyen liflerden bolca bulunduran keçiboynuzu sindirim hareketlerinin düzenlenmesinde etkilidir. Aynı zamanda lifli yapısı nedeniyle mide sıvılarının salgılanmasını da destekler. Kanserle mücadele eder. Yapılan çalışmalarda harnup pekmezinde yüksek seviyede bulunan polifenoller antioksidan özelliğiyle kanser hücreleriyle savaştığı ve bazı kanser türlerinin oluşmasını önlediği gözlemlenmiştir. Kilo vermeye yardımcıdır. Harnup pekmezinin içerdiği yüksek lif tokluk hissinin artmasını sağlar. Ayrıca lif içerdiği için diğer bileşenler ile sindirim sistemini ve metabolizmayı hızlandırıp yağ yakımını da hızlandırır. Soğuk algınlığı ve gribe iyi gelir. Harnup pekmezindeki gallik asit antibakteriyel özelliği sayesinde gribe yakalanma riskini düşürür. Grip olan hastalarda ise vitaminleri ve antioksidan özelliği sayesinde iyileşme sürecini hızlandırır. Kalp ve damar sağlığını korur. İçerdiği sağlıklı lifler sayesinde kolesterol seviyesini dengeler ve bu sayede de kalp sağlığını korurken damar sıkışmalarını da önler. Cinsel yaşam kalitesini arttırır. Keçiboynuzu pekmezi erkeklerde sperm sayısını ve kalitesini arttırır. İktidarsızlık gibi sorunlara iyi gelir. Zeka gelişimini destekler. Çocuklarda beyin gelişimini olumlu yönde etkileyen keçiboynuzu pekmezi, beyin hücrelerinin daha sağlıklı çalışmasını sağlar ve dikkat eksikliğini önler. Yetişkinlerde ise hafızayı geliştirici özelliği vardır.
Keçiboynuzu pekmezinin bahsettiğimiz özelliklerinden yararlanmak için günde bir yemek kaşığı tüketmek yeterli olacaktır. Yüksek şeker ve karbonhidrat içermesinden dolayı günde 2 yemek kaşığından fazla tüketmemelisiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.